Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakuleyi Narçın'ı Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık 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 ortaya tarçın.
Sarı, turuncu neredesiniz?
Tarçın, bana mı seslendin?
Evet ama o üzerindeki nedir? Çok güzel görünüyor.
Renkli kağıtlardan yaptım. Kırmızı, bunun adına kedi merdiveni diyor.
Ne yapacaksın onları?
Elçin ablaya vereceğim. Sınıfı süsleyecekmiş.
Bana da öğretir misin? Ben de seninle birlikte yapabilir miyim?
Öğretirim Tarçın. Zaten çok kolay. Hadi gidelim.
Hemen gidip öğrenmeliyim. Öğrenince gelip sana da anlatırım olur mu?
Öf. Ya. Nerede nerede? Hmm. Ha, ha, evet evet. Ee, yok burada da yok. Ha, evet. Burada mı acaba? Yok. Yok burada da yok. Ha. Aa. Uf. Hmm, ah, Öf. Ee, Aa. Gülçin.
Efendim Yalçın.
Şey, sende hiç naylon torba var mı?
Yok.
Tamam, teşekkür ederim. Aa. Şey, e, Gülçin.
Efendim Yalçın.
Şey, oyun hamurundan da bir parça alabilir miyim?
Aa tabii alabilirsin Yalçın.
Tamam, ey yaşasın. <laughs> Oh, en sonunda izin verdi. Hmm, çok güzel olacak. Hmm, hangi renk alsam? Ay, çok güzel olacak, evet. Hmm, sarı olsun, tamam. Hmm, çok güzel olacak. Bir de naylon torba bulursam tam olacak. Hmm, naylon torba. Ha, Elmer'da belki vardır. <laughs> Harika olacak. Aa, aa.
Ay ay aa, aa. Yalçın önüne baksana. Ne yapıyorsun?
Özür dilerim Gülçin. Hemen gitmeliyim. Çok güzel olacak. Harika olacak.
Nereye gidiyorsun?
Ya poşet bulmaya.
Yalçın. Sana oyun hamurumdan verdim. Ne yaptığını bana da söylemelisin.
Gülçin bu çok güzel bir şey olacak. Çok güzel olacak.
Yalçın, ne olduğunu bana söylersen poşet bulmana yardımcı olabilirim.
Bir tek sana söyleyeceğim Gülçin tamam mı?
Aa, tamam. Bir tek bana.
Ee, hmm, Bir paraşüt yapacağım.
Ya o kocaman paraşütü nasıl yapacaksın ki?
Of ya Gülçin bu oyuncak bir paraşüt olacak.
He, şimdi anladım. Elmer poşetleri atmaz. Onda mutlaka vardır.
Evet koş hemen gidip alalım gelelim.
Ah tamam. Ay, e, Yalçın dur bekle. Geliyorum bir dakika.
Sarı.
Efendim kırmızı.
Hazır kimse yokken söyle bakalım. Geçen gün gölün kenarında otururken üç tane balıkla arkadaş oldum.
Ay ne kadar güzel. Beni tanıştırır mısın? Birlikte oyun oynayabiliriz değil mi?
Sözümü kesmeden dinle lütfen. O üç balığın yanına bir balık daha geldi. Şimdi söyle bakalım benim toplam kaç tane balık arkadaşım oldu hı?
Hmm, hmm, bunu bilmeyecek ne var? Tabii ki dört. Senin dört tane balık arkadaşın var. Ne olur beni tanıştır ne olur.
Yine bildi, yine bildi.
Aferin sana sarı. Üç balık, bir balık daha dört balık eder. Bak bak işte bunlar. Bir, iki, üç balık. Bir balık daha. Bir, iki, üç, dört. Tam dört balık eder. Bak bunlar da mantar. Bir, iki, üç. Tam üç tane. İşte bir mantar daha. Üç mantar, bir mantar daha, dört mantar eder.
Çın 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 çıngırak. Etrafına dön bir bak. Bak. Neler ses çıkaracak.
Elmer de tıpkı benim gibi toprakla uğraşmayı çok seviyor.
En çok da yemişil ağaçları.
Ah, kolay gelsin Elmer.
Merhaba Elmer.
Ah.
Merhaba çocuklar.
Elmer, Elmer senden bir şey isteyeceğim. Ama lütfen bana hayır deme. Tamam mı? Şimdi işim var deme. Yalçın çok meşgulüm sonra da veririm deme.
Tamam Yalçın. Ne isteyeceksin bakalım?
Şey şöyle mavi, e, yeşil ya da neyse fark etmez. Ne renk olursa olsun.
Elmer, Yalçın poşet istiyor.
Evet evet poşet istiyorum poşet. Poşet.
<laughs> Bu kadar mı? Ee, şuralarda olması lazım. Ne yapacaksınız poşeti bakalım? Ee, Ne?
Paraşüt.
Elmer teşekkürler.
Ee.
Ey durun.
Bakalım yine ne afacanlıklar yapacaklar.
Yaparlar yaparlar. Afacanlıkta onlara kimse yetişemez. Onlar karıştırır, sen düzeltirsin. Onlar bozar, sen yaparsın.
Ya aman kakule. Çın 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 çıngırak. Etrafına dön bir bak.
Eğlenceli olacak etrafına dön bir bak çın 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 çıngırak.
Neler ses çıkaracak.
Eğlenceyi yakala atılacak kutuda birkaç kurumuş dalda patlamış mısırda.
Hey Yeşil, bugün herkes bir şeyler yapıyor.
Hı. Kim? Kim ne yapıyor? Hani nerede?
Sarı kedi merdiveni yapıyor. Tarçın da ona katıldı. Yalçın paraşüt yapıyor. Gülçin de Yalçın'a katıldı. Elmer zaten...
Geliyorlar.
Heyo heyo heyo. <laughs> evet.
Hadi, hadi çabuk ol.
Evet. Onları da böyle koy. Hı hı.
Aa,
Poşetimiz tamam.
evet. Aa, makas, oyun hamuru, yapışkan.
Hı hı. Hı.
Aa, Yalçın, oyuncak ve ipimiz yok.
Ne? Aa, hayır var.
Ah.
Hop. Ee, İşte bu. İşte burada.
Aa, Yalçın, tabağı torbanın üzerine koydum. Çizmemi ister misin?
Of, ben yapacaktım. Ama neyse tamam hadi sen yap.
Tamam, ben şimdi çok dikkatlice çizeceğim.
Tamam.
Aa.
Narçın paraşüt bitince çok şaşıracak.
Hı hı, Nurçin de.
Yalçın burada mısın?
Evet evet. Aa, Narçın geliyor.
La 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 la. Hey! Siz ne yapıyorsunuz burada?
Şşt, uçan bir paraşüt yapıyoruz.
Hı hı.
Ama kimseye söyleme. Sadece Gülçin ve sen biliyorsun.
Paraşüt mü?
Evet. Ya Gülçin ama onu ben kesecektim.
Ya tamam al sen kes o zaman. Al e, tamam.
Ben de sana yardım edebilirim.
Lay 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 lay. Aa ne yapıyorsunuz siz?
Gizli bir şey mi? Gizli bir şey mi?
Şşt, çok gizli. Biz bir paraşüt yapıyoruz.
Ya gerçekten mi?
He, evet, hem de uçan bir paraşüt. Ama bu çok gizli. Sadece Gülçin, Narçın ve bir de sana söyledim.
Ay.
Kimseye söylemek yok tamam mı?
tamam tamam kimseye söylemem.
Ha.
Gülçin, biz de kendi paraşütlerimizi yapsak. Ne dersin?
Evet, evet.
Ama ama bu kadar malzemeyi nereden bulacağız ki? Yalçın sabahtan beri arıyor.
Hı?
Bende ip var Gülçin. Hem oyuncaklarım da var.
Aa,
Size verebilirim. <laughs>
Ama ben oyun hamurunu zaten senden aldım.
tamam. Herkes kendi paraşütünü yapsın o zaman.
Çok eğlenceli olacak.
Benimle naylon torbayı almaya kim gelecek?
Ben, ben, ben.
Ben, ben, ben.
Hadi
Hadi hadi
Şey,
gidelim.
gidelim o zaman.
şey, e, bir dakika. Aa, hepsi gitti. Neyse ben paraşütümü yapmaya devam edeyim. Zaten her işi ben yapıyorum. Hep böyle oluyor. Nerede kalemim? Heh, tamam.
Paraşüt yapmak çok iyi bir fikir. Ama kedi merdiveni yapmak da çok eğlenceli. Biliyor musun? Biz sarıyla rengarenk kedi merdivenleri yapıyoruz. Bu renkli kağıtları önce böyle küçük parçalara ayıracağız. Şimdi onları açalım. Aç aç aç. Bak ne kadar uzun değil mi? Şimdi bir iki renk kağıdı yani sarı ve kırmızı kağıdı üst üste koyup bir şuradan, bir buradan, bir bunu, bir bunu katlıyoruz. Katlamamız bitti. İki ucunu açılmaması için şöyle bükelim. Şimdi iki uçtan tut ve çek. Çok güzel. Bir tane daha yapalım mı? Mor ve pembe renk olsun. Kes kes. Aç aç. Katla katla. Bük bük. Tut ve çek.
Şimdi koşa koşa gelirler. Bak sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. İşte geldiler.
Çöp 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 çöp
Çöp çöp çöp çöp çöp
Şimdi sorarlar
çöp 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 çöp.
çöp.
Kakule,
Çöp çöp çöp.
Dur ay ay ay.
Elmer nerede?
Kakule, Elmer nerede?
Elmer bir konferansa gitti.
Ne konferansı?
Aa.
Aa,
Soyu tükenmekte olan kuşlarla ilgili bir konferans.
Ay zavallı kuşlar. Kakule sizin de soyunuz tehlikede mi?
Hı hı. İnsanlar ormanları böyle yok ettikçe bütün hayvanların soyu tehlikede. Bir şey sormayı unutmadınız mı?
Aa evet. E, Elmer'dan Narçın ve Nurçin için torba isteyecektik.
Ne yapacaksınız? Paraşüt mü yapacaksınız?
Aa, sen nereden biliyorsun ki?
Şey, ben ona söylememiştim. Sadece sana, Narçın'a, Gülçin'e, Sincaplara, e, Topik fillere, bir de Elmer'a söylemiştim.
Oha. Ah.
E,
Ee, neredeyse ormanın yarısına söylemişsin Yalçın. Yerin kulağı vardır. Neyse neyse. Kaç tane lazım size?
Bir Nurçin'e, bir Gülçin'e, bir de bana. Tam üç tane.
Yalçın bak sen yerini biliyorsun. Tezgahın üstündeki sepetin içinde. Sen oradan al ben Elmer'a söylerim.
tamam tamam.
Uf.
İşte getirdim.
Ha?
Bir.
Bu Gülçin'e.
Bir,
Bu kime bil bakalım.
Sana.
<laughs> İki <laughs> ve üç.
Bu da bana.
üç.
Teşekkürler Kakule.
Teşekkürler Kakule.
Teşekkürler Kakule.
Görüşürüz.
Hop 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 hop.
Hı, İşte geldikleri gibi gittiler.
Vaa! Selam Kakule.
Yine başına ne geldi senin? Ha? Bu ne hal?
E, Küçük bir kazaya uğradım da.
Kazasız belasız bir gün geçirsen de doğal halini görebilsek.
İnsan ma- böyle maceracı bir ruha sahip olunca böyle başına ufak tefek kazalar gelebiliyor. Ee, ama bunlar bir sporcuyu asla yıldıramaz.
Bu sefer hangi sporla uğraşırken başına kaza geldi?
Paraşüt. Yamaç paraşütü. Böyle rüzgarda süzülüveriyorsun. Çok heyecan verici bir spor.
Ee, heyecan sana biraz hasar vermiş sanki. Ee, peki senin paraşütün nerede?
Ha, işte burada.
Ee, bu mu?
Ya ağaçtan düşerken biraz yıpranmış.
Ağaçtan mı düştü?
Şey, aslında önce ağaca takıldım. Bak, ben şimdi sana baştan her şeyi anlatacağım tamam mı Kakule? Dağın yamacına çıktım. Kaskımı taktım. Paraşütümü kontrol ettim. Sonra bir, iki, üç, üçe kadar sayıp bıraktım kendimi boşluğa.
Ya, bu ne çılgınlık. Kanatlarım bile yok.
Ama paraşütüm vardı. Vardı. Ama bir türlü açılmadı.
Aa, ve ağaca takıldın.
Ya hayır canım paraşütüm açıldı. İpini çekmeyi unutmuşum.
Aa.
Ama sonra beni rüzgar ormana doğru sürükledi. Rüzgar bu. Nereden eseceği belli olmuyor. Galiba hızını da pek hesaplayamamışım.
Ee, sonra ne oldu?
Ee, sonsuza dek havada kalamazdım tabii. Sonunda indim. Yani bir ağacın tepesine indim.
Aa, olamaz. Zavallı ağaçtakiler. A ağaçtakilere bir şey oldu mu?
Şey sanırım olmadı. Ama birkaç dalı kırdım. Galiba bu arada bir kuşun yuvasını düşürmüşüm. Tepemde öyle ötüp durdu. Ben öyle bir dala asılı kalmışken sonra sincaplar ve maymunlar bana güldüler.
Aa, şükret ki seni gagalamamışlar.
Zaten sincaplarla maymunlar benimle dalga geçtiler. Bana kahkahalarla güldüler.
Vah, vah, vah. Ne kadar da kaba bir davranış.
Evet, çok kabaydılar.
Ha, Peki ağaçtan nasıl indin?
Şey, asılı kaldığım en son dalda sonunda kırıldı.
Ha, Çok bile dayanmış.
Yani pek hoş bir iniş değildi ama insanın ayaklarının yere basması kadar güzel bir şey yokmuş kakule.
E, uçmayı bilmeyenler için öyledir tabii. Havada durmayı kolay mı sanıyorsun? Rüzgarın hızını hesaplayacaksın, yönünü hesaplayacaksın. Böylece kuşlara biraz saygı duyarsın belki. Onların hiçbirinin ağaca takıldığı görülmemiştir.
Ee, sanırım haklısın dostum. Yani paraşütü kiraladığım yere geri götürmeliyim.
Geri alacaklarını hiç sanmıyorum. Ve Hatta bu şeyin bir zamanlar paraşüt olduğuna bile inanmazlar. Ee,
Ama ipi hala sağlam. Hoşça kal.
Güle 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 hoşça kal güle güle.
He? Ne? Görüşürüz.
<laughs> Ay, kimseler yokken ben de gidip biraz yiyecek bir şeyler bulayım kendime. Ah.
Ne tuhaf bir adam.
Haklısın.
Bütün ipler aynı boyda olacak.
Nurçin, bak bu ipler birbirine çok yakın. Bak şimdi bu ipi böyle alıyorum.
Tamam.
Böyle yapman gerekiyor tamam mı?
Teşekkür ederim. Aa, e,
Şimdi ne yapacağız?
Ee, şimdi bakıyoruz. İpleri şöyle birleştireceğiz.
Hamurla da yapıştıracağız.
e, böyle mi?
Ben yaptım bile.
Ben de yaptım.
E peki şimdi ne yapacağız?
Ee, hmm.
Şimdi herkes oyuncağını yapıştırsın.
E, Uf, Gülçin, ya bana yardım eder misin?
Nurçin bunu bitireyim. Seninkini de yaparız tamam mı?
Peki bunları nasıl uçuracağız?
Aa, aa, hmm, ah.
Aa?
Tabii ki yüksekten aşağı bırakacağız. <laughs> İşte böyle. Burası yeterince yüksek. <laughs> Ya?
Yalçın dur.
Ne?
Ayakkabılarınla çıkamazsın.
Tamam tamam. Hop.
Ben de çıkacağım.
Ee, Hop. <laughs> Hop.
<laughs> Yaşasın, yaşasın.
Vay canına hiç de fena değil.
İşte benim paraşütüm de iniyor.
Bu çok güzel. Benimkini de bırakır mısın Yalçın?
Bırakırım. Ver bakalım. <laughs> Bak şimdi nasıl bırakacağım. Hop.
Çok güzel, çok güzel. <laughs>
Hey, fiu, fiu. İşte benimki de düşüyor.
Nurçin, paraşütümü verir misin? Çabuk çabuk.
Ya benimkini de lütfen benimkini de.
Aa, e, Alın.
Hop.
Aa,
Onu da onu da bak şurada.
Çabuk ver çabuk.
Ver onu bana.
ah.
Hop.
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 Ay ama bu çok yorucu. Öf.
Aa.
Hmm, ah keşke daha yüksekten atsak.
Aa, bahçeye çıkıp ağaca tırmanabiliriz.
Ah, evet evet.
Hey, hey, hey.
Evet.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Ah.
Nedir?
Hop.
Çabuk çabuk çabuk.
Aa,
Durun, beni de bekleyin. Beni de.
tamam.
Ay ay ay.
Hadi.
Hepsi gitti. E nereye gittiler?
Narçın'ın fikri neymiş acaba?
Çok merak ettim. Biz de gidelim.
Evet, evet. Gidelim.
Evet.
Gitmeliyiz zaten canım. E hadi.
Gidelim, gidelim.
Gidelim.
E niye duruyor?
Takım! Gidelim, gidelim, gidelim deyip duruyorsunuz ama hadi gidelim, gidelim, gidelim,
Durmayalım o zaman gidelim, gidelim hadi. E hadi canım durmayın.
Gidelim, gidelim, gidelim.
gidelim, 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 gidelim.
Hey, yaşasın.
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 Bu benimkiydi, benimki.
Hey.
Ya
Hani benimki nerede?
Aa,
benimkiydi.
Benimki nerede? Hadi at at.
At, hadi hadi.
at at.
Hadi.
Aa, bakın bakın benimki de iniyor işte.
Hop bu benimki.
Ha? Hey kakule kakule dala takılacak. Hadi benimkini de at. Hadi.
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 hadi hadi hadi.
Hadi at.
At.
Aa!
Aa.
Aa!
Aa.
Aa.
Aa!
Aa.
Kakule.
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 Ah! Ah, ah, Ölüyorum.
Ya kakule kendin inmeyecektin. Sen yukarıdan bırakacaktın. O inecekti aşağıya.
Ya Kakule, hadi bir daha yap. Ya kalk.
Benimkini de benimkini de at kakule.
Kakule yoksa yoruldun mu?
Oh.
Ya ama bu haksızlık. Benimkini oradan daha az attın.
Ama seninkini de atmıştı. Evet atmıştı.
Ya.
Alo.
Gülçin seninkini de attı.
Ama
Kakule,
Hepinizinkini attı.
hayır.
sana
En az
Ya.
söylüyorum.
benimkini attı.
Ya
Kalk kalk.
Narçın bak.
ama ama benimkini
Evet evet.
Benimkini
17 kez bıraktı.
Gülçin seninkini de attı.
Alo.
Oo,
19 kere attı
Kakule kakule bu
anlamıyorum.
sadece.
Kakule.
haksızlık.
Hepinizinkini attı.
Kakule.
Hayır diyorum.
Evet.
Ama
Gülçin seninkini
Kakule.
Bakın
19 kere attı.
Ah
arkadaşlar benimkini 22
bağırma Narçın.
nihayet gözünü açtı.
kere atması gerekiyordu Kakule'nin.
Ama seninkini
Ha.
Ağaca çıkmadan
attı.
Hadi kalk.
önce bana
Hadi
Nurçin'inkini
söz vermişti. Ben
hadi
de attı.
nereden
Benimkini
birkaç tane daha
bilebilirim ki
en az
at.
onun
attı.
Aa.
düşeceğini?
Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi Narçın'ı Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir serpilir çiçek açar Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.